Üstelik bu kursa katılanlar İngilizceyi 7 günde öğrenebiliyor.
İşte böyle. Şimdi
Önce hipnoz edildiler,
söylediğim şekliyle derin ve tam
sonra derse başladılar.
İngilizce düşünmek.
Artık yabancı dil hipnozla öğreniliyor.
Burada niçin olduğunuzu İngilizce söyleyebilir misiniz?
I want to learn English.
Yöntem aslında çok basit. Güzel bir müzik eşliğinde yumuşak koltuklarda her şey 7 günde olup bitiyor.
İnsanlık tarihiyle başlayıp günümüze kadar gelmiş bir yöntem hipnoz. Geçmişte olduğu gibi günümüzde de birçok alanda kullanılıyor. Bu insanlar yaklaşık 7 gün içerisinde daha hızlı, daha zevkli ve daha etkili bir şekilde İngilizce konuşmayı öğreniyorlar.
Püf noktaysa öğrencilere verilen telkinler.
Bıraktığımda eliniz düşüyor ve bilinç dışı zihniniz bu 7 gün boyunca öğrendiğiniz ve öğreneceğiniz her şeyi ömrünüzün geri kalanında sizin harika bir şekilde kullanımınıza sunuyor.
Uyanıp gözlerini açtıklarındaysa artık onlar İngilizce konuşabilen insanlar haline geliyor.
Bugün ilk günümüzdü, yani sabah 9'dan beri dersteyiz ama gerçekten bayağı bir ilerleme kaydettiğimi düşünüyorum kendi adıma ben. Öncelikle hocalarımız bize İngilizce düşünmeyi öğretiyorlar.
Daha fazla.